Merhaba arkadaşlar. Ben Engin Hoca. Bugünkü yapacağımız çalışma ikinci dereceden denklemin katsayıları ve kökler arasındaki bağıntı nedir? Onlarla ilgili kısa bir anlatım yapacağım. Sonra tekrar soru çözmeye devam edeceğim. Şimdi ikinci dereceden bir denklemin ne demiştik? Ax kare artı bx artı c eşittir 0. Bu ikinci dereceden bir denklemdir. Bunun varsa reel kök olarak iki tane reel kökü vardır. İki tane reel kök vardır. Yoksa karmaşık kökleri vardır. Şimdi iki tane reel kök nedir? İki tane reel kök nedir? Şimdi siz iki tane reel kökün, bu kökler eşit olabilir. Kökler farklı da olabilir. Ama sonuçta iki kökün varlığından bahsedebiliriz. Şimdi önce delta'ya bakıyorduk. Yani b kare eksi 4ac'ye. Biz eğer burada büyük eşit sıfır durumu varsa iki kök var diyorduk. Sadece büyük sıfırsa farklı, eşit sıfırsa eşit iki kök. Yani tam kare, çözüm kümesi bir elemanlı. Bu tip cümleler kullanıyorduk. Şimdi ax kare artı bx artı c eşittir sıfırın kökleri x1 ve x2 olsun. Bilmeniz gereken 3 tane formül var. Bir tanesi şu. Kökler toplamı yani x1 artı x2 eksi b bölü a'dır. İkincisi x1 çarpı x2 c bölü a'dır. Üçüncüsü x1 eksi x2. Bunu mutlak değer içinde kullanabiliriz. Kök delta bölü mutlak değer a'dır. Bu üçünü bileceksiniz. Şimdi bunların yanında yardımcı olarak şunlar var. Eğer ax kare artı bx artı c eşittir 0'ın işte bir kökü x1 ise o zaman ne deriz? Ax1'in karesi artı bx1 artı c eşittir 0 deriz. Şimdi bu daha çok nerede kullanılır? Şurada kullanılır. Mesela bize yardımcı bir soru yazalım. 3x kare eksi 4x eksi 1 eşittir 0. Denkleminin bir kökü A olsun. <clears throat> O zaman ne anlarız buradan? Demek ki 3a kare eksi 4a eşittir 1'dir. Bunu kullanabilirsiniz. 2. Bunlarla ilgili. Eğer ki denklemin kökleri x1 ve x2 ise o zaman ne düşünürsünüz? X kare eksi x1 artı x2 çarpı x artı x1 çarpı x2 eşittir 0. Direkt ikinci dereceden denklemi kendiniz de bulabilirsiniz. Tabii şimdi burada şöyle dipnot dersek, eğer ki rasyonel katsayılı derse neymiş? Rasyonel katsayılı. Rasyonel katsayılı derse köklerden birisi a artı kök b ise diğeri a eksi kök b olmalı mutlaka. Çünkü toplandığı zaman ve çarpıldığı zaman köklerin birbirini götürmesi için eğer köklerden birisi a artı kök b ise diğeri a eksi kök b'dir. Yine bir dipnotta eğer reel katsayılı derse, reel katsayılı ise köklerden birisi yani x1 a artı bi ise diğeri de a eksi bi olmalı. Yani onun eşleniği olmalı. Şimdi burayı alalım, analiz edelim. Tekrar şimdi boş bir sayfamızı tekrar açalım. Evet. Boş sayfamızı tekrar açalım. Şimdi buraya kadar geldikten sonra bizim için ilk soru şekli şudur. 1 bölü x1 artı 1 bölü x2 nedir? Burada hemen ne yaparsanız payda eşitle. Bize ne sorabilir? X1'in karesi x2 artı x1 çarpı x2'nin karesi. X1 çarpı x2 parantezine al. Bize ne sorabilir? X1'in karesi artı x2'nin karesi diyebilir. Burada ne yapacağız? X1 artı x2'nin karesi eksi 2x1 çarpı x2 yapacağız. Bize ne sorabilir? X1'in küpü eksi x2'nin artı x2'nin küpü sorabilir. Burada ne olur? X1 artı x2'nin küpü eksi 3x1 çarpı x2 çarpı x1 artı x2'yi kullanabilirsiniz. Ya da şunu da kullanabilirsiniz. X1 artı x2, aradaki farkı söyleyeceğim. X kare eksi x1 çarpı x2 artı x2'nin karesi. Burada x1'in karesi artı x2'nin karesi var. Görüyor musunuz? Burada tekrar şu formülü tekrar kullanacağız. Ama burada kullandığımda gerek yok. Evet. Şurayı parantez açalım şöyle.
Evet. Yani burada direkt bulabilirsiniz. Kökler toplamı, kökler çarpımı, kökler toplamı. Başka ne sorabilir? X1 eksi 2x2 eşittir a der. Sen de a demeyelim şimdi. Başka bir ifade. K ne diyelim buraya? Neyse, K diyelim. Ama K da kullanıyoruz. Ama neyse K diyelim. Siz de formülden x1 artı x2'yi bulacaksınız. Eksi b bölü a'dan. Hemen ne olacak burası? X2'ler gerekli işlemleri yaptıktan sonra kökün birisini bulacaksınız. Yerine yazacaksınız. Evet. Ya da şöyle de olabilir. Bize şunu da verebilir. X1 eşittir 2x2'nin karesi. Bu şekilde de olabilir. O zaman sen x1 çarpı x2'den yararlan. Hangisini verirse tabii. Şu, yani burada bir kuvvet varsa genelde kökler çarpımından yararlanırız. Soru neye dönüşmüş oldu? 2x2 çarpı x2 oldu. X1 yerine 2x2'nin karesi yazdım. Bu da ne oldu? 2x2'nin küpü olur. Artık ne verirse size. Şimdi bunlarla ilgili sorular çözelim ve ona göre ekstra bir bilgi gerekirse soru çözümünde tekrar vereceğiz. Bu yaptığımız şeylere çok dikkat edin. Bunları kullanacağız. Ama bir de şu var aslında, hani x1 eksi x2 eşittir ne demiştik? Kök delta bölü mutlak değer a demiştik. Yani şunu da yapabilirsiniz. X1 eksi x2 ya a dersen ilk tarafın karesini al. X1'in karesi artı x2'nin karesi eksi 2x1 çarpı x2 ne eşit olur? A kare. Tekrar şuraya neler yazabilirsiniz? X1 artı x2'nin karesi eksi 2x1 çarpı x2. Buradan da yola çıkabilirsiniz. Eksi 2x1 çarpı x2 eşittir a kare. Yani a'yı bulduktan sonra yine devam edebilirsiniz. Ama tabii şu formülü kullanmak da güzel. Okay. Bunlar nedir? Aslında mutlak değer içerisinde x ekseni kestiği noktaların arasındaki farktır. Okay. Yani kökler arasındaki x1, x2. Yani x2 eksi x1'dir. Kök delta bölü dedim mutlak değer a. Tabii ben burada büyük kökü bildiğim için büyükten küçüğü çıkardım. Pozitif bir değer olduğu için de mutlak değer içine almadım. Şimdi sorularımıza geçersek arkadaşlar. Şimdi bakalım ilk sorumuzda ne diyor? Denkleminin kökler toplamı nedir? Şimdi bunu hani x kare eksi 7x eksi 10 eşittir. Eksi 5'e artı 2 yaptın. Ya da işte 5'e eksi 2 yaptın. Ya da eksi 10'a 1 yaptın. Ya da 10'a eksi 1 yaptın. Ya bakıyorsun çıkmıyor. Değil mi? Bakın tamam, kökler çarpımı eksi 10 ama toplamı bir türlü yakalayamıyorsun. Şimdi burada senin şöyle bir düşünmen gerekmiyor. Yani demek ki reel kök yok. Hayır, reel kök var. Ne demiştik bir önceki derste?
Eğer buradaki A'nın katsayısıyla yani 1'dir. C'nin katsayısı eksi 10. Çarpımı negatif değil mi? A çarpı C'nin çarpımı negatifse kesinlikle farklı iki reel kök var. Okey. O da delta'dan. Bakın deltası bunun sıfırdan büyüktür. O nedenle hani kökleri x1 eşittir eksi b artı kök delta bölü mutlak 2a artı x2 eşittir eksi b eksi kök delta bölü 2a'dan bulmaya gerek yok. İşte burada bizim az önce öğrettiğimiz formüller işin içine giriyor. Yani x1 artı x2 nedir? Eksi b bölü a'dır. O da ne olur kanka? 7 olur. Nerede? Burada. Anlaşıldı mı? Evet. Tekrar edelim. Denklemin kökler toplamı nedir? 7'dir. Ama mesela size şöyle derse reel katsayılı kökler toplamı, özellikle reel sayı isterse mutlaka delta'ya bakmanız lazım. Çünkü delta sıfırdan küçükse reel kök olmaz. Reel kök yoksa benim işime yaramaz. Ama biz de burada direkt ne diyor? Kök diyor. Bu kök reel kök de olabilir. Karmaşık da kök olabilir. Karmaşık kök dediğim şey şu. Hani delta sıfırdan küçük çıkıyor ya. Mesela bir örnek yapalım. X kare artı x artı 1 eşittir 0. Şimdi bunun köklerini inceleyelim. Bunu pardon yeni bir sayfada inceleyelim. Şöyle yapalım. Evet. Şunu silelim. Şimdi buraya baktığımız zaman x kare artı x artı 1 eşittir 0. Şimdi bunun köklerini inceliyoruz. Bulamadık. Hemen delta'ya bakıyoruz. B kare eksi 4 yani 1'in karesi eksi 4 çarpı 1 çarpı 1. Yani burası ne oldu? Eksi 3 oldu. Sıfırdan küçük. Ne diyeceğiz? Reel kök yok. Reel kök yok. O halde reel kök yoksa ne var? Ne var? Tabii ki kök var. X1 eşittir eksi b yani eksi 1 artı kök eksi 3 bölü 2 çarpı 1. Şimdi şurada kök eksi 3'ü incelersek kök eksi 3 bir reel sayı değil kesinlikle. Ama ne demişler? Şunu kök 3 çarpı kök eksi 1 diye ayırsak. Bu bir kompleks sayı yapsak bunu. Okey. C ile kompleks sayı ya da karmaşık sayı. Kompleks ya da karmaşık sayı. Şimdi buraya i desek. O zaman kök eksi 1'e ne demiş olduk? I. O zaman burası ne oldu? Kök 3 i oldu. I oldu bence. O halde x2 kökü de ne olacak? Eksi 1 eksi kök eksi 3 bölü 2. O halde burası neye dönüştü? Eksi 1 artı kök 3 i bölü 2. Burası neye dönüştü? Eksi 1 eksi kök 3 i bölü 2'ye dönüştü. Yani reel kök yoksa ne vardır? Karmaşık kök vardır. Yani burada her denklemin aslında bir kökünü bulabilirsiniz. Ama illa reel olur ya da karmaşık olur ama bulunabilir yani. Devam edelim. Evet. Sorumuza devam edelim şimdi biz.
Denklemin kökler çarpımı nedir? Kökler çarpımı nedir arkadaşlar? Formülünü kullanalım. X1 çarpı x2 nedir? C bölü A'dır. O da ne olur kanka? 6 bölü 3. O da ne olur? 2. Yani Bursa. Devam edersek. Evet. Bakın dediğimiz sorulara yaklaştık. Ne payda eşitleyeceksiniz söylemiştik değil mi? X2 ile x1 ile payda eşitlersek ne olur? X1 artı x2 bölü x1 çarpı x2. Şimdi şunu pratik şeyler yapabilirsiniz. Eksi b bölü a, işte c bölü a, a'lar gider. Kısaca eksi b bölü c kalır. Eksi b bölü c de nedir kanka? 4 bölü 6. Yani kısaca ne olur? 2 bölü 3 olur. Devam edersek yine sorumuza arkadaşlar. Evet. Denklemin sıfıra göre simetrik iki kökü varsa, bakın simetrik iki kökü varsa, simetrik iki kök nedir biliyor musunuz? Şimdi şöyle bir parabol düşünün. Parabol düşünelim. Şöyle bir parabol. Simetrik iki kökün olması için bakın tepe noktasının y ekseni üzerinde olması lazım. Eksi a'ya a. Tekrar edelim. Simetrik kökün olması için tepe noktasının y ekseni üzerinde olması lazım. Simetrik kök nedir? Kökler mutlak değerce birbirine eşit. Fakat toplamları 0. Bakın burada olduğu gibi. O halde x1 artı x2 eşittir 0 ise o zaman eksi b bölü a yani eksi 2 çarpı m eksi 3 bölü 1 ne eşit olacak? 0'a. Buradan m ne olur? 3. Bu 1. Ya da direkt şunu söyleyebiliriz. Simetrik kök varsa kesinlikle parabolik denklem ax kare artı b c şeklindedir. B'si nedir? 0'dır. Bu yani özel bir durum. Çünkü tepe noktasının iki özel yeri var. Bir tanesi, bunu konu geldiği için anlatıyorum. Bir tanesi y ekseni üzerindedir. Burada b sıfırdır. Diğeri de x ekseni üzerindedir. İster böyle olur, ister böyle olur. Bir teğetlik söz konusu. Zaten bir yerde bir teğet kelimesi varsa konu önemli değil. Direkt delta nedir? Sıfırdır. Okay. Anlaşıldı mı? Ya da birinci türev o noktada nedir? Sıfırdır. Böyle düşünebilirsiniz. Devam edelim. Evet. Şimdi buraya bakalım. Ne diyor soru? Denkleminin bir kökü x eşittir 1 olduğuna göre diğer kök kaçtır? Yani ilk önce x yerine 1 yazma hakkımız var bizim şimdi. X yerine 1 yazalım. 1 yazarsak ne olur? 3 çarpı 1'in karesi artı a çarpı 1 artı 5 eşittir 0. Buradan ne olur? A eşittir eksi 8 cepte. Yerine yazarsak 3x kare eksi 8x artı 5 eşittir 0 oldu mu? Diğer kökünü soruyor. Kökler toplamı x1 artı x2 neye eşit? 8 bölü 3 değil mi? Köklerin birisi neydi? 1'di. O zaman diğer kök ne olur arkadaşlar? 5 bölü 3 olur.
Kökler çarpımından da gidebilirdiniz. Şimdi çözüm kümeleri aynı olduğuna göre A artı B nedir? Şimdi çözüm kümeleri aynı ise arkadaşlar şunu söyleyebilirsiniz. A bölü 2 eşittir. Eksi B eksi 2 bölü 3 eşittir. Eksi 3 bölü eksi 1. Buradan yararlanabilirsiniz. Bu 1. Buradan bulalım biz önce bir. A ne çıkar buradan? 6. Değil mi? Eksi artı burası ne olur? 3 olur. A 6. 9. Şu B'yi bulalım. B artı 2 eşittir. Eksi 3'ten. B ne çıkar buradan? Eksi, ama bir de payda var değil mi? Şurası 3 var. Eksi 9, eksi 11 olur. B de eksi 11. Evet. Toplarsak ne olur? Eksi 5 olur. Bu bir çözüm. Şimdi bakın A bölü 2, eksi B eksi 2 bölü 3, eksi 3 bölü eksi 1 eşittir 3. Çözüm kümesi aynı olduğuna göre. Şimdi ikinci bir yol daha yapalım. Hemen sayfamıza geri alalım. Şimdi çözüm kümesi aynı ise, yani çözüm kümesi dediğim ne? X1 ve x2 değil mi? O halde burada x1 artı x2 nedir? Eksi 3 bölü 2 değil midir? Yani değil mi? X1 artı x2 eksi 3 bölü 2. O zaman yukarıya bakarsak b artı 2 bölü a eşittir eksi 3 bölü 2 cepte. Sonra burada x1 çarpı x2 ne eşit? Eksi 1 bölü 2 eşit. Doğru mu? Doğru. O zaman burada eksi 3 bölü a eşittir eksi 1 bölü 2. Buradan a ne çıkar? 6. Buradan a çıkarsa b'de ne çıkar buradan? Eksi 11 yerine yazarsak. Böylece ne olur arkadaşlar? Cevabımız yine eksi 5 olur. Biraz daha ilerleyelim. Bakalım. Şimdi burada ikinci denklemi ve eşitsizlik gibi bir soru gelmiş. X1 artı x2 nedir burası? M artı 3 bölü 2'dir. Eşittir. X1 çarpı x2 4 bölü 2'den 2 eksi 3. Buradan m artı 3 eşittir. Eksi 2. M ne olur? Eksi 5. Evet, devam edelim. Şimdi denklemin kökleri A ve B'dir demiş. Evet. 2 artı 2 5 ise M kaçtır? Şimdi kökler toplamına bakalım. A artı B neye eşit? 2'ye değil mi? Bakın kökte yani x1 artı x2 ne eşit? 2. X1 artı x2 dedim. A artı B. Çünkü kökleri A ve B diyor bana. A artı B 2 olur. O zaman bunu uyarlarsak 2A artı 2B ne olur? 4. Değil mi? 4 Eksi 3 çarpı x1 çarpı x2 yani a çarpı b kökler çarpımı, o da neye eşit? M'ye eşit. Bakın a çarpı b, m bölü 1'den m yani m. Eksi 3m eşittir 5 oldu mu? Buradan ne olur? Eksi 1 eşittir 3m. M ne olur arkadaşlar? Eksi 1 bölü 3 olur. 5. Devam edersek şimdi. Evet. Kaldığımız yerden. Hop. Bakın. Bakın hep bahsettiğimiz şeyler geliyor karşımıza değil mi? Bakın aynı şeyler. Şimdi sağlı sollu sorular çözebiliriz. Çünkü biraz ilerledik. Şimdi 2x1 artı x2 8'miş. Ben neyi biliyorum? X1 artı x2'yi biliyorum. Çok karıştı. 2x1 artı x2 8. X1 artı x2 de neye eşit? 6'ya. Çok güzel. Buradan şunu eksiyle çarpalım. Buradan x1 neye eşit olur? 2'ye. X1 sonuçta kök değil mi? Yaz yerine. Hop, şu x1'i alıyoruz. Burada yerine yazıyoruz. 4 eksi 12 artı m eşittir 0'dan. M ne çıkar? 8 çıkar. Denklemin kökleri x1 ve x2'dir. Arasında x1 eşittir 3x2. Bakın kökler toplamından yola çıkamam. Neden? Çünkü x1 artı x2'de m artı 1 olur. Şimdi x1 artı x2 tam x1 yerine ne yazalım? 3x2 yazalım. Ne oldu şimdi burası? 3x2 artı x2 eşittir m artı 1 dedik mi? Buradan 4x2 eşittir m artı 1 olur. Buradan x2 ne eşit olur? M artı 1 bölü 4 olur. Şunu yapabilirsiniz. Burada x2'yi alıp sonuçta kök x yerine yazabilirsiniz. Hep m'li bir denklem olur. M'yi bulursunuz. Ama bu sorunun istediği şey değil. Ama bir çözüm. Bu sorunun istediği çözüm şu. Hemen sen diyor ki sana zaten sen kökler çarpımını biliyorsun. Tamam biliyorsan x1 çarpı x2 27. O zaman x1 yerine 3x2 yazarsan 3x2 x2 27. Buradan x2'nin karesine çıkar 9. Evet. Olabilir diyor. O zaman x2 3 ya da x2 eksi 3. Evet. Varsa m aşağıda hangisi olabilir? Burada ne yapacağız? 3'ü ya da eksi 3'ü denklemde yerine yazacağız. Yani 3'ü bir yazalım. 9 eksi 3m eksi 3 artı 27 eşittir 0. Burası ne çıkar? 33 3m m 11. Yani burada m çıktı. Yani çıkmasaydı şeyden deneyecektik. Eksi 3'ü deneyecektik ama çıktı. O yüzden güzel. Bizi uğraştırmadı en azından. Şimdi devam edelim. Evet, şöyle iki soru birden çıksın. Şimdi buraya bakalım. Bakın yine bahsettiğimiz şey ne diyor? Köklerinden biri 1 eksi 3 olan, bak burada kelime şu. Rasyonel katsayılı.
O zaman köklerinden birisi yani x1 1 eksi kök 3 ise diğeri 1 artı kök 3'tür. Bak hata yapmanız için şunu yapabilir size soru. Bakın dikkat edelim oraya. X1 eşittir kök 3 artı 2 der. Sen sakın kök 3 eksi 2 deme diğer kökü. Hayır, böyle bir şey değil. Burada ne olacak? Rasyonel olmayanın eşleniği. Yani burası sen 2 artı kök 3 gibi düşüneceksin. 2 eksi kök 3 diyeceksin. Çünkü formülde eksi b artı eksi kök delta bölü mutlak değer a. Mutlak a. Okey? 2a. Mutlak değer a nereden çıktı? X1 eksi 2 formülüne gitti akıl. Hemen bunu bir silelim. Evet. Şunu silelim. En azından silelim. Evet. Doğrusunu yazalım. Bölü 2a. Yani burada değişmesi gereken kök delta. Hemen sorumuza devam edelim yine. O halde x1 kökü 1 eksi kök 3 ise x2 kökü 1 artı kök 3'tür. Rasyonel katsayı dediği için formül neydi? X kare eksi x1 artı x2 çarpı x artı x1 çarpı x2 eşittir 0. O halde x kare eksi kökleri toplarsak neler gider? Kök 3'ler gider. 2x olur. Artı bakın eksi olacak. Artı yazdım ama şunu geri alalım. Evet. 1 eksi kök 3'te 1 artı kök 3 yaparsak 2 kare farkı. Yani x1 çarpı x2 ne olur? 1'in karesi eksi kök 3'ün karesi. Kısaca ne olur arkadaşlar? Eksi 2 olur. Anlaşıldı mı? Yani x kare eksi 2x eksi 2. Ha, bu soruyu şöyle yapabilirsiniz. Bakın. Sonuçta biz sınava gireceğiz. 1 artı kök 3. Kökler toplamı 2. Bakıyorsun kökler toplamı 2 olan sildim. Sildim. Evet, 2 taneyi sildim. 3 tane kaldı. Kökler çarpımında ne olacak? Eksi 2. O zaman ne kaldı? Şu kaldı. Şunları da siliyorum şimdi. Ne kaldı? C kaldı. Şimdi buraya bakalım. Bakın bakın bakın. Yine x1 çarpı x2'nin karesi 15'miş. Ben neyi biliyorum? X1 çarpı x2 neye eşit? 5'e. X1 çarpı x2'nin karesi de neye eşit? 15'e. Birbirine böl, böl. 1 bölü x2 1 bölü 3. x2 neye eşit olur? 3'e. Hemen x2'yi alıyorum. Yerine yazıyorum. O zaman 9 eksi 3m eksi 3 artı 5 eşittir 0. Evet, 6, 11 eşittir 3m. M ne olur? 11 bölü 3 olur. Devam edelim. Nerede kalemimiz? Evet. Biraz daha ilerleyelim. Hop. Şöyle yapalım. Hı.
Ne diyor soru? X1 2, x2 10 olan ikinci dereceden denklem aşağıdakiler hangisidir? Yani değil mi? O zaman kökler toplamı ne olacak? 12. Geç. Evet. Geç, geç, geç. Hemen çıktı. Kökler çarpımı da 20. Tamam. Tamam. Bu bir pratik çözüm. Yani şöyle çözüm. Hani test çözümü. Şimdi formülü yazalım. X kare eksi x1 artı formülü niye yazıyorum? Az eliniz alışsın diye. X2 çarpı x artı x1 çarpı x2. Kısaca x kare eksi 12x artı 20 eşittir a. Devam edelim. Bakın ne diyor? Bu soru da güzel. Soldaki soruyu çözeceğiz ama önce sağdaki soruyu bir halledelim. Kökleri bu olan. Şimdi iki türlü yapabilirsiniz. X kare artı pardon eksi x kare eksi aç parantez 2x1 artı 1 artı 2x2 artı 1 çarpı x artı 2x1 artı 1 çarpı 2x2 artı 1 eşittir 0. X kare eksi 2 parantezinde x1 artı x2 artı 2 olur burası. Şu 2x1 2x2 çarpı x artı burası da ne olur? 2x1 2x2 4 x1 çarpı x2 artı 2 parantezinde x1 artı x2 artı 1. X1 artı x2 neymiş? X1 artı x2 eksi 2 x1 çarpı x2 ne olacak? 5. Evet. Eksi 2 ve yaz. X1 artı x2 yerine eksi 2 yazacağız. X1 çarpı x2 yerine de 5 yazacağız. Anlaşıldı mı? Güzel. Şimdi ya da 2x1 artı 1'i x'e eşitleyin. X1 eşittir ne olur? X eksi 1 bölü 2. Hemen bunu burada yerine yazacaksınız. Nasıl? X eksi 1 bölü 2'nin karesi artı 2 çarpı x eksi 1 bölü 2 artı 5 eşittir 0. Burada gerekli düzenlemelerden sonra kökleri bulacaksınız. Şimdi sol taraftaki soruya bakarsak dağıtın ortalığı arkadaşlar, dağıtın ortalığı yani x1 çarpı x2 eksi 3x1 artı x1 çarpı x2 eksi 3x2 eşittir 51. Buradan devam edersek 2 tane x1 çarpı x2 eksi 3 parantezini al. X1 artı x2 eşittir 51. X1 çarpı x2 neymiş? 3. Yani burası ne? 3, 6. Eksi 3 çarpı x1 artı x2 neymiş? M. Evet, m değeri eşittir ne olacak? 51. O halde ne olur şimdi burası arkadaşlar? Eksi 45 olur. M değeri. Evet.
Şimdi arkadaşlar mesela yine bu son bir soruyu da çözelim. Sonra dersimizi bitirelim. Şimdi buraya baktığımız zaman x1 artı x2'nin karesi ne demek bu? X1 artı x2'nin karesi eksi 2x1 çarpı x2 demek. X1 artı x2 ne? 7. 7'nin karesi eksi 2 çarpı 14. 49 eksi 28. O da ne olur arkadaşlar? Diyarbakır. Evet. Bugünlük bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki derste yine konuya devam edeceğiz. Kolay gelsin. Sorularımızı video bitmeden kendiniz durdurun, izleyin. Çözemezseniz videoyu biraz oynatın ama mutlaka kendiniz videoyu durdurun ve kendiniz de çözmeye çalışın. Teşekkür ederim. Kolay gelsin. Görüşmek üzere.